Oyun parkında. <laughs> Kız dur, koparacaksın Lia. Şu nereden?
Anne oradan.
Aa.
Kayıyorum. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Anne, anne eyvallah.
Eyvallah hadi. <laughs> Anne neredesin?
Geliyorum, geliyorum.
Aha geldi.
<laughs>
Aha geldi.
Bir daha gideceğim ben.
Git.
Anne şimdi sancaktan değil. Bundan kayacağım.
Tamam, hangisinden?
Bundan değil. Bundan.
Tamam, ben onu göremiyorum ama.
Bak bundan kayacağım.
Hadi kay. Wow!
Şimdi tırmanmalarımdan tırmanacağım.
Nereye tırmanacaksın?
Şuraya.
Ha, buraya mı?
Bu ne acaba? Çok hafif.
<laughs> Evet.
Hadi tırmanalım.
Hadi tırman bakalım Lia. Ola. <laughs> Bakalım Lia tırmanabilecek mi? Bas ayağını. Ola. <laughs> Bir daha dene, bir daha. Ayağını sıkı koy. Ben tutayım, tutayım, tutayım. Allah. <laughs> Dur ben tutayım. Git hadi.
Yok yok tutma.
Tutmayayım ben, tamam hadi. Evet, aferin sana kız Lia. Heh, oldu. Tut oraya.
Anne kayacağım.
Yok yok, ayağını uzağa at. Sol ayağını koy, sol ayağını. Allah, yardım yardım yardım. <laughs> Yardım. Hadi tuttum. Ayağını koy. <laughs> Allah Allah arkadaşlar. Anne düştü. <laughs> Anne düştü. Bir daha mı?
Bekle.
Ay.
Arkadaşlar ellerim çok nemli.
Nemli mi? Ellerin nemli olduğu için mi çıkamıyorsun? Hadi Lia, hadi Lia, haydi. Haydi Lia, haydi Lia, haydi. Allah. Olmadı. Neyse başka bir şey deneyelim.
Hadi.
Lia.
Ben zıpladım.
Kapı mı kapalı? Nereden açık bunun kapısı Liya?
Ay ne kadar güzel.
Ha zıp zıp şuradan. Tamam.
Bak anne.
Bu müzik mi çalıyor? Ne yapıyor bu? Yok bir şey yap.
Böyle kal.
Ha, tamam. Hadi zıp zıpa çık bakalım. Kız dur, ne yapıyorsun?
Aa, anne aklıma bir şey geldi.
Sen ne yapacaksın? <laughs> Seni gidi uyanık seni. Onu nasıl yapacaksın? Yapamadın yine.
Hiçbir şey yok.
<laughs> Zıplayacaksın mı? Açık mı?
Aha,
Evet. <laughs>
anne sen de gibi.
Ben kayacağım şuradan. Beraber kayalım mı Liya?
Allah çok iyi olur.
Ben de kaymak istiyorum.
Anne gel zıpla.
O ben patlatırım kız onu. <laughs>
Sen çünkü. Sen çünkü.
Kız. Arkadaşlar bana şişman diyor bu cadalo.
Sus sus sus. Ben de sus böyle.
Bu tatlı prensesim.
Hadi gel kayalım.
Hadi gel. Bu tatlı prensesim.
Ben sana yeni öğret.
Hadi yerini öğret.
Tutarım kanka.
Kanka gel. Kanka hadi gidelim. <laughs> Kırta kırta yürüyor bir de bak bak.
Kanka burası gel.
Kanka bu ne?
Kanka çok iyi değil mi?
Evet çok heyecanlı.
Kanka, kanka. Bak tutarım.
Aa, aa ben korkarım oradan. Hı.
Kanka bak şey topları var.
Evet.
Kanka hadi çıkalım.
Hadi çıkalım kanka gel. Nereden çıkacağız şimdi kanka?
Buradan çıkalım.
Ay bu nedir? <laughs> Ben de geleceğim. Ben de geleceğim. Ay ay ay. <laughs>
Gel.
Ay.
Geldik işte burası.
Ha arkadaşlar ben kayabilecek miyim acaba?
Anne gel yanıma gel.
Beni bekle ya. Kafam burada. <laughs> Bekle dur bir dakika.
<laughs> Beni mi tut?
Korkuyorum. Bir, iki. <laughs> Ya, çok korktum, bir daha yapalım mı Liya? Çok eğlenceliydi.
Hadi gel. Eğlenceli.
Evet eğlenceli. <laughs> Gel bakın.
<laughs> Göründüm.
<laughs> Ay.
Arkadaşlar.
<laughs>
Arkadaşlar.
Oy. <laughs>
Arkadaşlar. Nasıl çıkıyorum bu arada?
Nereye gideceğiz şimdi? Liya şundan da kayalım. Ay ben onu korkarım ondan.
Neyden?
Şu dönerden. Ay hayır asla.
Kayalım kayalım. Kayalım.
Asla.
Gel.
Ya hayır gelmem.
Kay.
Gelmeyeceğim. Gelmeyeceğim.
Gel.
Korkuyorum. Korkuyorum Liya. Beni götürme. Zorla götürüyor ya beni. Tamam bırak. Bırak ben geleceğim tamam. Gidiyorum ben gelmiyorum.
Anne bundan da.
Haydi ben gidiyorum. Hadi, hadi gidelim.
Ya anne bir
<laughs> Gidiyorum. Allah.
Anne bundan da kayalım.
Bu nereye gidiyor?
Gel gel. Gel sen de.
Bu değişik kızım, bu çok yüksek. Bakayım şuna. Aman tanrım. Git hadi. Ay, sen neredesin?
Ya gözüm kaydı.
<laughs> Yüksek değil mi?
Gel gel. Ya gel, hiç yüksek değil.
Korkuyorum Liya, çekil oradan.
Tamam gel.
Çekil.
Çekil.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Ya kaysana aldım.
Çekil şuradan. Allah Allah. <laughs> Gülme kız.
Ya gülmekten ağlamayın.
Sus kız. Ay, dur. Kaldır beni. Beni kaldır. Allah Allah. Allah. Bu neydi lan? Ne oldu?
Gözüm gitti.
<laughs> Gülmekten ne oldu?
Ne olacak, gözüm gitti.
<laughs> Ay.
Allah ne kadar.
<laughs> <laughs> Oğlum, oğlum çarpacak sana dur. <laughs> Kızım ne yapıyorsun?
Dövüş yapayım. Hadi gel.
Nereden çıkacağız? Labirente girdik. Nereden çıkacağız?
Gel gel çıkalım.
Kaybolduk sanırım.
Gel.
Nereye götüreceksin yine beni şimdi?
Kız gel.
Bak korkunç şeyler yapma Liya bana.
Gel gel. Gel tünelden geçeceğiz.
Tünelden mi geçeceğiz?
Evet.
Hangi tünelden?
Gel gel gel.
Oy. Arkadaşlar. Ay be.
İşte ben aç tünelden geçtim. Gel bakalım.
Orası neresi kız?
Ya burası tünel, sen bunu boş ver.
Bir ya ben çöker ben oraya girersem ya.
Hayır gel.
Hayır ya ben girmem oraya asla. Gel şuradan çıkacaksın hadi.
Ya sen de gel.
Hayır ben gelmem oraya. Anne boru beni kaldıramaz. Gel biz şuradan kaydıralım.
Tamam.
Hadi gel kaydıra gidelim. Hadi gel hadi kaydır.
Gel sen de gel.
Dur bir <laughs> sana beni götürüyor bırak. <laughs> Kızım bıraksana.
Ya gel.
Ya ola ola kafasına.
<laughs> Gel.
Tamam bırak geleceğim. Söz geleceğim git hadi. Gel. Dur sen gitme ben kucağıma alacağım seni tamam mı? Hadi gir, gir içine gir içine tren olalım hadi. Hazır mısın? Bismillahirrahmanirrahim. Korkunç mu bu?
Ya
Değil mi? Kızım ben sıkışırsam burada.
yok yok yok.
Yok giremiyorum.
Ya gel.
<laughs> Dur cam sığmıyor. Hazır mısın? Hadi gidiyoruz. Bir, iki, oy. Allah bu çok yüksek. Anne! Anne! Ay, beni tut kaldır. Ay, ay, ay.
Çenem çizildi.
Çekil şuradan. Ay, ay, ay oğlum.
Çenem çizildi.
Çenem mi çizildi? Bakayım. Arkadaşlar korkudan yanı çenesini çizdim sanırsam. <laughs> Korkudan çenesini çizmiş olabilirim. <laughs> Ay, çok kötüydü.
Gel bir daha kayalım.
Ay hayır ben oradan kaymam.
Niye?
Şuradan kayabilirim. Şuradan kayarım. Asla oradan kaymam.
Tamam o tünel kayalım.
Tamam oradan kayalım. Nereden?
Buradan buradan.
Aa orada da mı bir şey var? O ne? Aa.
Anne burada halı var. Gerçekten halı var.
Ha evet gel hadi gidelim şuradan. Bak bu güzel diye bunda kayabiliriz. Ha, sen git önce kay ben sonra beraber kayacağız. <laughs> Hadi gel hadi geçelim tamam gel. Gel. Hadi. Ay.
Anne.
Arkadaşlar bu beni her yerden kaydırdı. Bu nedir ya? Siz nasıl kayıyorsunuz buradan? Ya gel gel nereye gidiyorsun? Kızım nereye gidiyorsun annem? <laughs>
Kız gelsene.
Gel oy kafam. Her yere kafa atıyorum ya. Hadi. Sen önümden git ben arkandan geleceğim. Hadi git. Geri bekle lan. <laughs> Arkadaşlar Liya gitti bile. Çekil Liya.
Gözüm acıdı.
Ne?
Gözüm acıdı.
Götürme acıdı. Allah Allah.
Ayağımın üstüne oturdum.
Allah. Ayağım mı vardı orada? Ay topların içine çıkamıyorum. Ay. Allah. Gel seni yatırayım bir. Gel seni bir yatırayım. Allah topları. Ay. Gel seni.
Anne ne?
Ay.
Anne, anne ayağına geldim ne oluyor ya? Ayağım burnumun içine girdi resmen. Ay. Şimdi bir dakika.
Aa, çok korkunç şeyler.
Ayağım burnumun içine girdi.
Burnumun içine mi girdi?
Gel bir daha kayalım.
<laughs> Çok eğlenceli değil yeter.
Çok heyecanlı.